Dur lan şuralara.
Bir, bu Bandicam'de bir sorun var arkadaşlar. Bu e, Bandicam on dakikadan daha fazla yapmıyor ama normalde niye yapmıyor bilmiyorum. Çit koysana şuralara Ahmet. İşte
Bende yok geçit.
kapı burada. Kapıyı buraya yap.
Oh oh oğlum kan, eve gir, eve eve. Zombinin yanında zombi doğdu be.
Allah! Allahu Ekber. Basmadan çitlere. Basıyorsun yapma.
Lan! Gel gel çitleri hemen koy. Allah! Ne oldu lan?
O ne lan? O, okçu var şurada, okçu.
Ne oldu lan? Gir eve, gir eve eve. Yürü. Yürü yürü eve gir. Şeyi ver, çitleri ver.
Çit var mı sanıyorsun bende?
Bende yok. O zaman yapayım o zaman.
Bu çit kapısı çok kötü duruyor lan. Bu ne?
Kaç tane çit lazım?
Üzerine yürüsek bir şey olmuyor değil mi? Zıplamak gerekiyor.
Üzeri, aynen yürümek. Zıplamak gerekiyor bir şey olması için.
Tamam. Zıplayalım hadi. Tamamdır. Sen bu...
sekiz tane yeter mi?
Bakayım bir... Ay, yeter herhalde.
üç tane daha.
Ee, o zaman şöyle yapalım ya. Üf, lanet olsun. Ah. Yaptım. Çok güzel oldu ama. Bakayım, aynen çok güzel oldu. <laughs>
Yatalım o zaman biz. Aa, zombiden patates çıktı lan. Lan ya. Buralara ışık koy.
Dur. Demirler asıl buraya bir tane sandık yapayım. Kişisel şeylerimizi kişisel yerimize koyacağız. Ama kişisel olmayan şeyleri
Kişisel şeylerimizi kişisel yerlere. Ben gidiyorum lan. Avlanmaya gidiyorum ben.
salak yatıyoruz.
Ha yat o zaman.
Dur, bir tane daha yapayım.
Gelsene lan, gelsene.
Tamam. Demirleri koy buraya. Bunları da koy. Bunları da koy. Şunu da koy. Bunu da koy.
Gelsene.
Bunu da koy. Bunu da buraya koy.
Oh, oh. <laughs> Ay kaç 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 kaç. Neyse yat hadi yat. Sen soldan ben sağdan.
Lan bu dev ya lan bu. Aa! Oç.
Yatalım yat.
Aha Creeper. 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 Creeper.
Creeper. Creeper.
Patla sok.
Ay. Ah Creeper. Creeper. Creeper.
Kanka patlat onları. Ha.
Creeper.
Toprak kazanıyoruz.
Creeper. Creeper. İnek bulmamız gerekiyor ya. İnek niye yok?
Tarlamız var. Of.
Ah, Creeper, zombi zombi. Kanka üç kutu kalbim kaldı.
Şu yemek atayım gel.
Ama, ama bütün yemekleri aldı kendisine. Oğlum zombi geliyor, korusana beni. Hı, tamam. Gel şurada creeper ordusu var. Gel gel buraya gel.
Dur ben şunu öldüreyim.
O ne lan? Köylü zombi var kanka.
Nerede lan?
Gel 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 gel. Allah düştüm. Gel gel çabuk.
Neredesin?
Gel gel üste gel. Bak köylü zombi. Kanka burada kö...
Kanka buralarda bir yerde köy var.
Aynen. Bunlar maldır ha. Bak bak salak. Ah, aptal. Bak. Mal. Aptal. Bunlar mal değil.
Oh, oh. <laughs> Yürü yürü eve yürü eve. Ben koşamıyorum zaten.
Aha inek var kanka şurada. İnek mi var lan orada?
Koşamıyorum zaten. Yürü yürü eve yürü.
Eve yürü, eve yürü. Ben inek arayacağım. Sen yat, yat. Gelsene sen de.
Kapıyı niye açık bırakıyorsun?
Sen de gelsene.
Bekle dur şu yemeği.
Belki şu şurada köy olabilir lan.
Haşlanmış patatesimi yiyeyim. Haşlanmış patatesimi yedim geliyorum.
Şurada mağara var ha.
Kanka demirleri atsana bana be.
Demirlerin hepsi sanal chest'te. Sanal chest değil de yani asıl chest'te. Sanal chest ne? Oha al altın zırhlı iskelet buldum kanka. Gel. Gel bana gel bana. Ölüyorum lan ölüyorum.
Ulan o kadar şey yaptım. yedi tane mi demir çıktı? Ha pişmemiş.
Ölüyorum lan gel gel.
Bekle dur, kılıç yapıyorum.
Kritik attım. Galiba bilmiyorum olabilir.
Öldün mü?
Evet öldüm. Bak ya.
Al şunu.
Ona oha demir. Kanka yemek yok ay hiç bizde.
Yemek. Gel o zaman bulalım.
Aynen yemek bulalım.
Yatalım da tahıllar büyüsün gel.
Ya takıllarına başlatma bana gel ya. Belki köy buluruz oradan zıkkımlanırız.
Kemik var mı sende kemik?
Var bir tane var.
Bone meal yapalım onunla.
Kemik tozu.
Lan!
Evet. Evet. Seri burada bitiyor.
Evet.
Lan.
G- girsene tekrar, girebilir misin?
Deneyeceğim.
Ee, şeyden düzelt bakayım. Panelden düzelt o zaman.
Bekle dur.
Düzeltemeyi, düzeltmeyi biliyor musun?
Düzel, düzeltiriz.
Düzelt hadi, iki dakikaya gel tekrar. Salak ya, buna niye atmıyorsun şeye ya, chest'e? Bir sürü şey var üzerinde.
Bekle.
Tamam ben bekliyorum seni. Hatta ben yatayım ya, sabah olsun.
Geliyorum.
Ben yemek arayışına çıkıyorum. Ah of, yemek yok. Ya istiyorsan... Aha, farklı nickle mi girdin?
Evet.
<laughs> Ya hardcore'un tadı kalmadı da neyse gel devam edelim. Ama bu iki dakika seri bitmesin. Gel.
İtemler nerede?
Gel. Burada.
O, bir dakika dur, kastı. Tamam ver. Bunu ver. Hani nerede?
Hepsi orada.
Kazma.
Hepsi orada. Ben aldıklarımı aldım. Ben üzerimde başka bir şey yok.
O zaman.
Üzerimde sadece demir kılıç, taş, kazma bir de taş balta var.
Tamam hadi devam. Neredesin?
Senin öldüğün yerden ilerliyorum. Aha inek var. İnek, tavuk. Yumurtlamış. Yes. Yumurtla.
Öldür işte ya.
Yumurtla, yumurtla.
Ha. İnekleri kes.
İnekleri kesmeye gidiyorum. Koşamıyorum ki. Gel lan buraya. Terbiyesiz bak kaçıyor. Bu ne lan, bu kadar mı çirkin?
Yedi tane yemeğimiz oldu.
İnek mi kestin?
Hayır ya, tavuk.
Güzel bir ev yapalım ya sonra.
Abi, e- evi sonra yaparız.
Mimarimizi konuşturalım kanka.
Ben şimdi eve gidiyorum. Şu yemekleri pişirip yemem gerekiyor. Aha bir sürü yumurta. Ye kanka. Tavuk çiftliğimiz olacak. Çift, çiftliğimiz.
Tavukları öldür işte.
Aa doğru, öldürelim lan. Niye öldürmedim ben? Ya yaşasınlar işte ya. Üf.
Ben de üç tane zaten
Kanka açlığım bir kutu.
açtığım bir, bir kutuysa gel al şunu ye.
Çiğ mi atacaksın bana şimdi?
Evet.
Ay, zehirlenirim. Eve gidiyorum.
Çiğ şey var. İnek eti.
Ya eve gidiyorum işte, pişiririz şimdi.
<clears throat>
Yani dayanırım yani. Hadi bakayım, hadi lütfen lütfen, geldim eve. Kömür kömür kömür. Hah burada. Piş, piş, piş.